Merhaba, ben Şule Yücebıyık, iletişimciyim. 15 yılı aşkın süredir çalıştığım kurum ve markalar aracılığıyla geniş kitlelere toplumsal cinsiyet eşitliği bilincini yaymaya çalışıyorum. İletişimin önce eşitlikle mümkün olduğuna inanıyorum. Toplumsal cinsiyet eşitliği evrilirken hayatımıza yeni kavram ve uygulamaları getiriyor. Örneğin kurumlarımızda cinsiyetsiz mülakatlara hazır mıyız? Ya da kapsayıcı tuvaletlere. Regl aktivizminin sesini duyurmaya başladığı bu günlerde regl izni sizin için ne ifade ediyor? Kimi ülkelerde 6 aya çıkan babalık izni hakkında düşünceleriniz neler? Çeşitliliğin ve kapsayıcılığın önemini bilen ve bunun uygulamalarını yapan bir kurumsanız, sinsi ayrımcılıklara karşı bir mücadele yönteminiz var mı diye sormak istiyorum. Örneğin aging, yani yaş ayrımcılığı. Eskiden presentable olmak diye ifade edilen ideal görünüm ayrımcılığı, kilo ayrımcılığı. Kişinin mezun olduğu lise ve üniversiteye göre işe alınmasını ve terfi etmesini sağlayan okul ayrımcılığı. Toplumsal cinsiyet eşitliği salt kadın ve erkek eşitliğinden ibaret bir kavram olmaktan hızla çıkıyor. Dünya Ekonomik Forumu Küresel Cinsiyet Uçurumu raporuna göre kadınların ekonomik olarak güçlendirilmesi ve katılımı açısından eşitliğin sağlanması 267 yıldan fazla sürecek. Üstelik kötü haber, pandemi nedeniyle küresel cinsiyet farkını kapatmak için gereken süre bir nesil daha uzadı. Bunca çaba neredeyse 300 yıl sonra gerçekleşecek. Çocuklarımızın bile göremeyeceği bir eşitlik ütopyası için mi? Hayır. Kurumlarda toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik yapılan tüm çalışmalar aslında kapsayıcılığın kapılarını açmak için. Yani kişinin dini, dili, mezhebi, ırkı, cinsiyeti, cinsel yönelimi, fiziksel engeli, medeni hali, yaşı veya kuşağının yeteneğinin önüne hiçbir şekilde geçmeyeceği bir çalışma ortamı yaratmak için. Yani toplumsal cinsiyet eşitliği 300 yıl sonra gerçekleşecek bir kadın erkek eşitliğinden çok bugün çeşitliliği kucaklayarak rakiplerine göre daha verimli, mutlu, yenilikçi ve yaratıcı kurumlar inşa etmek için. Bugün toplumsal cinsiyet eşitliğini kadın ve erkeklerin iş hayatına katılım oranları, yönetim kurullarında yer alan kadın sayısı, kadın ve erkeklerin gelirlerindeki eşitsizlik üzerinden, yani rakamlar üzerinden okumak kimseye yeterli gelmiyor. Bayan yerine kadın, iş adamı yerine iş insanı deyince eşitliğe duyarlı bir kurum olmuyorsunuz. Yıllar önce gerçekleştirdiğim Sevgi Dilde Başlar adlı toplumsal cinsiyet projesi kapsamında çalıştığım kurumdaki insanlara kendilerini en dışlanmış hissettiren kelimeleri sorduk. Sürpriz bir şekilde çalışan, beyaz yaka, mavi yaka kelimeleri ilk sıralarda yer aldı.
İnsanlar iş yaşamında bir kutunun içine hapsolmak, etiketlenmek istemiyorlar. Yeni nesil iş dünyasında olduğu gibi kabul görmek istiyor. Cinsiyetinden, cinsel yöneliminden, etnik kökeninden, giyim tercihlerinden, mezun olduğu okuldan, yaşadığı şehirden, fiziksel farklılıklarından ya da yaşından ötürü ayrımcılığa uğramaya tahammülü yok. Bu yüzden yeni nesille samimi bir iletişim kurmak isteyen kurumların toplumsal cinsiyet eşitliğini de samimiyetle içselleştirmesi gerekiyor. Bu konuşmada toplumsal cinsiyet eşitliği 3.0 ile değişen iş yaşamına yakından bakacak, çeşitliliğin ve kapsayıcılığın kurumlara kazandıracağı fırsatları konuşacağız. Herkesin olduğu gibi kabul gördüğü bir şirket, eşitliğin egemen olduğu bir kurum olmak için işe nereden başlanması gerektiğini ele alacağız.